Teşekkürler Cansu. Avusturya'dan, Tirol'den iyi akşamlar diliyorum. Trabzonspor buradaki son hazırlık maçında Empoli'ye 1-0 mağlup oldu. Biraz önce karşılaşma sona erdi. Sevgili Okan Uzun kameraman arkadaşım size takımların çıkışını gösteriyor şu anda. Evet, Empoli ile karşılaştı Bordo Mavililer. Burada daha önce Avusturya'da bir hazırlık maçı daha oynamıştı biliyorsunuz Torino'yla ve o karşılaşmayı da Trabzonspor 3-0 mağlup kapatmıştı. Bugünkü karşılaşmaya gelince maç taraftara kapalı oynandı ve karşılaşmada tabii Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı kafasındaki 11'e yakın bir takım sahaya sürdü ve takımını görmek istedi. Süper Kupa finali biliyorsunuz, lig ve Şampiyonlar Ligi ön eleme turu maçları çok yaklaşıyor ve o yüzden ciddi bir takımı görmek istedi, takımını görmek istedi ama 14. dakikada Destro'nun golüyle karşılaşmayı 1-0 Empoli kazandı ve bu sonuçla birlikte tabii Trabzonspor buradaki dediğim gibi iki hazırlık maçında kaybetmiş oldu. Trabzonspor yurt dışına 4 Temmuz'da geldi. Bordo Maviller önce Slovenya'da çalıştılar ve Slovenya'da çalıştıkları kamp yerinde iki hazırlık maçı oynadı Trabzonspor. Burada önce MTK Budapeşte ile karşılaştı. Bu maçı 2-1 kazandı. Sonrasında Slovaçko ile oynadı. 2-2 bitti. Evet, şimdi de kaleci Uğurcan'ı görüyorsunuz. Oğluyla birlikte maç sonunda soyunma odasına gidiyor. Bizlere de selam veriyor, sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine. Evet, Slovaçko ile 2-2 berabere kaldı. Slovenya kampı böyle bitti. Sonrasında Avusturya'ya, Tirol'e geldi Bordo Maviller 2 günlük iznin ardından. İşte burada da dediğim gibi iki hazırlık maçı oynadı. İki İtalyan takımıyla Torino'ya 3-0, Empoli'ye de bu akşam 1-0 kaybetti. Maç sonrasında Abdullah Avcı ve bir futbolcunun konuşmasını bekliyoruz ama henüz net bir bilgi yok. Biz hazırlıklarımızı yaptık. Böyle bir gelişme olduğu takdirde canlı olarak sizlere aktaracağız. Son olarak transferden bahsederek yayını tekrar size verelim. Trabzonspor transfer çalışmalarını sürdürüyor. Bir stoper, bir kaleci arayışları var. Ama teknik direktör Abdullah Avcı transferin ucunu açık bıraktı. Eğer gelirse bu soruyu da kendisine soracağız diyorum ve Tirol'den sözü tekrar size bırakıyorum.
Trabzonsporlu Batuhan Kör, TFF 1. Lig ekiplerinden Manisaspor'a kiralandı. Trabzonspor'un genç forveti Batuhan Kör, TFF 1. Lig ekiplerinden Manisa Futbol Kulübü'ne kiralandı. 21 yaşındaki oyuncunun önümüzdeki günlerde Manisa'ya gidip resmi sözleşmeye imzalaması bekleniyor.
Trabzonspor'un yıldız oyuncusu Bakasetas'tan kendisi hakkında çarpıcı açıklamalar. Avusturya'da yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Trabzonspor'un yıldız oyuncusu Anastasios Bakasetas, kendi ülkesinin basınına önemli açıklamalarda bulundu. Podger sitesinden Stavros Theodorakis'e açıklamalarda bulunan Bakasetas, anaokulunda ressam olmak istiyordum, birinci sınıftan sonra ise futbol olmaya karar verdim. Bir takımı destekliyorum ama bunu yüksek sesle söylemekten hoşlanmıyorum. Ancak hiçbir zaman hayranı olmadım. Türkiye'deki futbol severler Yunanistan'a çok benziyor ifadelerini kullandı. Bakasetas açıklamalarının devamında, Yunan bayrağıyla dans etmeyi planlamamıştım aslında. Siopis'le konuşmuştum. O da bana, Tis Evdokyas'ın Tuzay Beyko ile gelmiyor musun, demişti. Dedi. Milli takım hakkında da konuşan Bakasetas, 29 yaşındayım ve hala 4 ila 5 yılım var, şu an ne istediğimi biliyorum. Bir yardımcı antrenör bana, kariyerini bitirdiğinde futbolla ilgileneceksin, dediğinde sarsıldım. Ona bundan sonra hayatımdan zevk alacağımı söyledim. Bunu söylemesi beni üzdü. Şans konusuna gelince, hiç inanmıyorum. Bazı anlar gelecek ama bunların üstesinden gelmek ve hedefe ulaşmak sizin elinizde, bundan sorumlu olan sizsiniz. Milli takımda sadece iyi vakit geçirmiyoruz, harika zaman geçiriyoruz. Kibir yok, ben yok. Biz bunları eski nesle borçluyuz ve hepimiz başarılı olmak istiyoruz. Bu milli takımın neler yapacağı bize bağlı. Her zamankinden daha fazla hazır durumdayız. Değerlendirmelerinde bulundu. Marek Hamšík'ten Şampiyonlar Ligi sözleri. Orada oynamak her oyuncunun hayalidir. Avusturya'da kampına devam eden Trabzonspor'da Slovak yıldızı Marek Hamšík Şampiyonlar Ligi hakkında konuştu. Hamšík, orada oynamak her oyuncunun hayalidir. Çünkü çok özel bir yarışma alanı. Biz de umuyorum katılacağız ve Trabzonspor ile birlikte birçok maç oynayacağız, dedi. İşte Hamšík'in röportajından detaylar. Trabzonspor'un Slovak oyuncusu Marek Hamšík, Turkcell Süper Kupa'nın büyük hedeflerinden biri olduğunu söyledi. Hamšík, yaptığı açıklamada, sezona bir kupa maçıyla başlayacaklarını ve kupayla da ligin sonlanabileceğini belirterek, ilginç ama güzel bir duygu olacak bizim için. Sezonun ilk maçında büyük ve önemli bir maça çıkıyorsunuz. Kupa kazanabileceğiniz bir maça çıkıyorsunuz. En büyük hedeflerimiz kupaları kazanabilmek. Süper Kupa da o büyük hedeflerden biri, dedi. Kupa mücadelesinde Demir Grup Sivasspor ile Atatürk Olimpiyat Stadında karşı karşıya geleceklerini hatırlatan Slovak oyuncu, daha önce bu statta gerçekten harika bir atmosfer vardı. Taraftarlarımız çılgınca destek veriyor bize, her zaman yanımızda olduklarını gösteriyor zaten. Umuyorum bu kupa maçında, Süper Kupa finalinde taraftarlarımız yine o stadı dolduracak ve bize o desteği verecek. Şeklinde konuştu. Şampiyonlar Ligi'ne umarım katılacağız. Hamšík, Şampiyonlar Ligi'ne katılmanın da harika bir duygu olacağını ancak henüz grup aşamasında bulunduklarına dikkati çekti.
Play-off maçları oynayacaklarını belirten Slovak oyuncu, umuyorum ki Şampiyonlar Ligi'ne katılacağız. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak özel bir duygu tabii ki. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak her oyuncunun hayalidir. Çünkü çok özel bir yarışma alanı. Biz de umuyorum katılacağız ve Trabzonspor ile birlikte birçok maç oynayacağız. İfadelerini kullandı. Sahada en iyisi için mücadele edeceğiz. Hamşik, takımlarına gösterdikleri destekten dolayı Bordo Mavili taraftarlara teşekkür etti. Geçen sezon kutlamalar ve sezon boyunca taraftarların kendilerine büyük destek verdiğini belirten Hamşik, şunları söyledi, onlara bundan dolayı teşekkür etmemiz gerekir. Biz taraftarlarımıza yalnızca teşekkür edebiliriz, çünkü harika bir destekti. Onlardan yine ricam bu senede stadımızı doldurmaları. Onlar olduğunda sahada 12. oyuncu oluyorlar. Taraftarlarımızın desteğine her zamanki gibi ihtiyacımız olacak. Biz de Trabzonspor forması için sahada en iyisini yapmak için mücadele edeceğiz.